Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda tevekkül nedir? Tevekkülü nasıl anlamalıyız? Konusu üzerine durmak istiyorum. Kelime olarak vekil tutma anlamına gelen tevekkül, dindeki anlamıyla herhangi bir işi neticeye ulaştırmak için gerekli sebepleri yerine getirdikten sonra işin sonucunu Allah'a havale etmek demektir. Tevekkül dinimizde yanlış anlaşılıp yanlış tatbik edilmiş olan kavramlardan biridir. Dinin her meselesinin doğru anlaşılması önemli olduğu gibi tevekkülün de mutlaka doğru anlaşılması gerekir. Herhangi bir işten sonuç almak için Cenab-ı Hak merdiven basamakları gibi riayet edilmesi gereken bir takım basamaklar koymuştur. Bize düşen yine Allah'ın koyduğu bu basamakların her birine harfiyen uymaktır. İslam alimleri sebeplere riayet dedikleri bu merhaleye fiili dua demişlerdir. Bu anlamdaki fiili duayı yapmadan sadece kavli dua etmek sonucu ulaşmak için yeterli görülmemiştir. Bir sahabe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek devemi bağlayayım mı yoksa tevekkül mü edeyim diye sorunca önce deveni bağla sonra tevekkül et cevabını almıştır. Bunun manası bir takım kötü sonuçlarla karşılaşmamak için önce gerekli bütün tedbirleri al, bunlar da asla kusur etme, bu tedbirleri aldıktan sonra da hayır ve şer elinde olan Allah'a tevekkül et demektir. Değerli dostlarım, Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh bir gün mescide gider, burada bazı Müslümanların gece gündüz sürekli ibadetle meşgul olduklarını görür. Onlara sizin geçiminizi kim temin ediyor, ailenize kim bakıyor diye sorunca biz mütevekkil insanlarız. Allah bize bir yerlerden gönderiyor cevabını alır. Bu cevaba öfkelenen Hazreti Ömer radıyallahu anh onların hepsini mescitten kovar ve siz mütevekkil değil, müteekkil yani hazır yiyici insanlarsınız. Gidin çalışın, geçiminizi temin edin. İbadetlerinizi de ihmal etmeyin der. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu davranışıyla tevekkülün nasıl anlaşılması gerektiği konusunda fiili bir ders vermiş olur. Hasta insan iyileşmek için doktora gidip tavsiye edilen ilaçları kullandıktan sonra şifayı şafi hakiki olan Allah'tan beklemekle tevekkül etmiş olur. Çünkü imtihan için hastalığı veren de Allah'tır. Hastalığın iyileşmesi için ilaçların ham maddelerini yaratmakla şifayı veren de Allah'tır. Bir çiftçi tarlasından iyi mahsul alabilmek için bütün şartları eksiksiz yerine getirdikten sonra mahsulün güzel olması için dua edecek ve tevekkül edecektir. Evet değerli dostlarım, sebeplere tam riayet ettikten sonra sonucu Allah'a bırakıp tevekkül etmek insana hayatında büyük rahatlık, huzur getirecek, gereksiz endişe ve korkulardan onu kurtaracaktır. Bu anlamda tevekkül etmeyen insan hayatın ağır yükler altında ezilecek, hep endişe ve korkularla hayatını kendisine zehir edecektir. Rabbim hakiki manada dinimizi anlamayı, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi, yanlış anlayışlardan, yanlış telakkilerden uzak bulunmayı, dinin özünü yaşamayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.